Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Son Borsa İstanbul %0.62'lik bir yükselişe rağmen değerli arkadaşlar, çok keyifsiz, çok sıradan, çok banal, gerçekten böyle tadı tuzu kalmamış, çok böyle rezil bir durum içerisinde bugün günü tamamladık. Açılışla beraber bir satış geldi arkadaşlar birinci ikinci saat. İkinci ikinci saatte de bir satış geldi. Bu hani çizmiştik ya daha 11.090'lara kadar gelebiliriz dediğimiz yerler. O 11.090'lar yani işte 11.100'dü sanırım bugün dip. 11.090'lar yani bunu daha 2-3 gün önce gösterdim ben size. Oralardan 11.090'lardan destek buldu ve Borsa İstanbul yeniden yukarı yönlü hareket etti. Ve Borsa İstanbul'a baktığımızda 11.220 puanla kapattık değerli arkadaşlar. Ve dipte 11.102 yaptık. Bizim grafiğimizde de 11.090'lar vardı. 11.102'den döndük. Yeniden yukarıya doğru hareket ettik. 11.235'i test ettik. Ancak 11.220 ile 0.62 bir yükselişle Borsa İstanbul'u kapattık ve 114 milyar 789 milyon 363 bin 388 TL'likte bir işlem hacmimiz vardı. Gerçekten artık borsa, bu borsa psikolojisi, yatırımcı psikolojisini artık tecrübe, üstad bilmem ne olayını da geçti arkadaşlar. Samimiyetimle söylüyorum. Öyle bir hale getirdiler ki borsa diyen adamın ağzına kürekle vurma haline getirdiler. Artık bunun üstadı, tecrübelisi, tecrübesizi, krizi, mrizi yok arkadaşlar. Çok rezil ve rüsva bir durum. Borsa İstanbul'da gel, evet şöyle baktığımızda aslında 11.220'lerdeyiz ama hisse bazlı bir rezalet bir durum. Enflasyon çok yüksek, faiz çok yüksek. Kötü bir durumdayız. Borsa İstanbul, bakın teknik olarak grafiğe baktığımızda da Borsa İstanbul yukarıda gibi görünüyor ama gerçekten böyle bir sürüncemede bırakan böyle vıcık vıcık bir piyasa içerisindeyiz. Gerçekten ne söylense az. Böyle kelimelerimi çok dikkatli seçiyorum ama küfürsüzlük çok zor. Gerçekten zor. Bazen de yeri geldiğinde de etmek gerekiyor. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar yıl bitiyor. Piyasa yıl sonu enflasyon beklentileri. O zaman ocağın ikisinde mi üçünde mi ne gelecek herhalde Aralık ayı enflasyonu. Fazla haber de yok. Fazla haber de yok. Medyan ne bekleniyor? %31. Yani şöyle baktığımızda yıllık enflasyonun %31 olduğu bekleniyor. Bakın arkadaşlar %31 ne demek biliyor musunuz enflasyon olarak? Bu yıldan bahsediyorum. Diyelim ki 10 milyon liralık bir eviniz var, tamam mı? 10 milyon TL'lik bir eviniz var. Öbür tarafta bir adam hayata yeni başlıyor. Yani ve %31 enflasyon var. Çarpı %31 dediğiniz anda 3 milyon 100 bin lira.
3 milyon 100 bin lira arkadaşlar. Kafadan bu adam para kazanmış oluyor. Yani bir evi olan adam kafadan bu sene 10 milyonsa seneye bu zamanlar o evi 13 milyon diyecek. Kafadan 3 milyon TL para kazanmış oluyor. Oysa hayata yeni atılan ve elinde malı mülkü olmayan adam o 3 milyon 100 bin lirayı kazanabilmek için yani çok affedersiniz 5 yıl 6 yıl eşek gibi çalışması gerekiyor. Oysa öbür adam yani bir tane 10 milyonluk dairesi veya 5 milyonluk iki tane dairesi olan adam o 3 milyon 100 bin lirayı evde paralı kanalları izleyerek kazanıyor. Enflasyon budur işte. Enflasyon, bu enflasyonu uzatırsak, bu enflasyon uzadı, 4 yıldır yüksek enflasyon yaşıyoruz. Zenginle fakir arasında çok ciddi bir gelir dağılımı farkı oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Bugün yani paranın maliyeti çok yüksek. Aşırı yüksek. Tekrara düşmek istemiyorum. O yüzden geliri olan adam için enflasyon, özellikle duran varlıkları olan adam için enflasyon bulunmaz Hint kumaşı arkadaşlar. Ama varlıkları olmayan adam için de enflasyon artık bir rezil bir durum. Emek hırsızlığı. Emek hırsızlığı. Ve medyan %31 bekleniyor bu yıl. En yüksek de piyasa beklentisi %31.80, düşük olarak da 30.50 bekleniyor. Kaldı ki burada kaç? 21 tane falan ekonomist sanırım tahminlerini açıkladı. 2026 yılında da beklenti enflasyonda en düşük tahmin arkadaşlar 21.50 en düşük tahmin. Medyan beklenti enflasyonda 23.95. Ortalama en yüksek ise en yüksek beklenti de %25 olarak 2026'da bekleniyor. Şöyle baktığımızda yani %30 medyanla bakalım, %31 ve ortalamaya bakalım. En yüksek tahmin 25 desek önümüzdeki yıl şöyle %6 bir enflasyonda düşüş bekleniyor. Yani evet, aslında dezenflasyon hızlı mı olacak? Bence hızlı olmayacak. Ondan sonraki senede yine böyle 20-25'ler bandında da bir enflasyon olacak. 10 milyon TL'deki adamı hesaplayalım. 10 milyon TL bir duran varlığı olan adam için de o senede %25'ten 2,5 milyon TL, yani 3 milyon TL bu sene kazanmış oluyor. Seneye de 2,5 milyon TL kazanmış oluyor. Toplam 5,5 milyon TL para kazanmış oluyor. Ayrıca o kazanmış olduğu 5,5 milyon TL yeniden faize koysa aradaki farkı böyle aritmetik şekilde değil geometrik bir şekilde yukarıya doğru gidiyor arkadaşlar. Ve bazen düşünüyorum yani gerçekten 2023 yılında ben o zaman bir gayrimenkul almıştım. Gerçekten o gayrimenkul yani 2023'te ben enflasyon düşebilir diye tahmin ediyorum ama yıl 2026'ya geldi. Hala 25'ler 30'lar gibi enflasyonu düşünüyoruz. Aradan 3 yıl geçti arkadaşlar. Ben 2023 Mayıs'ta Ankara'ya gelmiştim. Neyse şöyle baktığımızda bazen böyle şeyleri sevmem ama konuşmayı. TÜİK'in işte asgari ücret geçim indirimi, fakirlik indirimi, fukaralık indirimi, Şey indirimi diyorum, geçim derdi, geçim asgari ücret midir, nedir, maaş mıdır, onları falan okuyorum. Gerçekten şey. Ya bir yerde okudum, Antep fıstığının tanesi 2,5 liraya geliyor. <laughs> Antep fıstığının tanesi 2,5 lira. Yani borsanın durumu gerçekten şirketler o kadar rezil durumda ki. Yani Antep fıstığının tanesi, yani 2 tane 3 tane Antep fıstığından bir lot hisse şirketlerden hisse alacağız. O şirketlerde insanlar çalışıyor, çaba gösteriyor, emek gösteriyor. Ya emek o kadar ucuzlamış ki. Ülkede emek, sermaye, çalışkanlık, dürüstlük, ahlak diplerde. Diplerde ya. 2,5 lira Antep fıstığı olur mu tanesi? Veya ne bileyim eğer Antep, yani hani Nasrettin Hoca der ya, kedi buysa ciğer nerede? Ciğer buysa kedi nerede? Antep fıstığı 2,5 liraysa insanların geliri nerede? İnsanların geliri buysa Antep fıstığı niye 2,5 lira? Şirketlerin hisseleri niye bu durumda? Şirketlerin hisseleri bu durumdaysa 3 lira, 5 lira, 10 liraysa hisselerin durumu, Antep fıstığı niye 2,5 lira? Ya gerçekten şu an Borsa İstanbul 20 bin puan olsa, bırakın yani 15 bin falan, 20 bin puan olsa hala ucuz. Yani bu derece. Yani samimiyetimle söylüyorum, bana kızmayın. Şöyle gerçekten 3 milyon 5 milyon olan adam 30 yıl bu ülkede çalışmaya hiç gereği yok. Çünkü çalışmış adamlar. Adamlar çalışmış, Anadolu Grubu Holding kurmuş. Anadolu adamlar çalışmış, Kayseri Şekeri kurmuş. Anadolu adamlar çalışmış, Bor Şekeri kurmuş. Adamlar 1950'den beri çalışmış, Şişe Camı kurmuş. Adamlar 1960'lardan beri çalışmışlar, Ereğli'yi kurmuşlar. Petkim'i kurmuşlar. Şirketlerin durumu belli, rezil durumdalar. Buralarda 40 yıllık, 50 yıllık alın teri emeği var. Know-how var, çaba var, gayret var ve Antep fıstığı fiyatına satılıyor bunlar. Gerçekten Türkiye şu an çalışılmak, emek verilecek bir noktada değil. Gerçekten bakıyorsunuz, emek verdiğinizin değeri yok. Bu şirketlerin değerinin bu olmaması lazım. Buralarda on binlerce insan emeği var. Sabah 8'de başlıyorlar, akşam saat 6'ya kadar çalışıyorlar. Bu nasıl bir ucuzluktur ya? Bu nasıl böyle defter değeri 0.30'lar, 0.25'ler, 0.40'lar, 0.50'ler? Çok vahim bir durum arkadaşlar. Şöyle baktığımızda evet bir grafiklere bakalım. Neredeyiz, ne yapıyoruz, ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi şurası 29 Aralık, 30 Aralık şurası arkadaşlar. Zaten birinci, ikinci saat satış, ikinci, bakın şurada 11.090'lar duruyordu. Oraya kadar bir iğne attık arkadaşlar. Oradan sonra tak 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 yukarı doğru geldik. Şimdi şu iki bar güzel, güçlü bir bar ama şu asterix, şu var ya. Buna mezar taşı mı diyorlar, ne diyorlar, gökte takılan yıldız mı, böyle isimler veriyorlar. Bunun şeyi çok iyi değil. Şu görüntü çok iyi bir görüntü değil. Ama ben size demiştim zaten şuralardayken şu 11.090'lara kadar gelir demiştim. Ondan sonra 11.250'lere kadar da bir Tepki vermesi lazım. Ve bu dediğim oldu. Ve buradan baktığımızda hareketli ortalamayı geçemediğimizi görüyoruz. Trendi de geçemediğimizi görüyoruz. Şu durum, evet, bu nedir? Yani ben şunu söyleyeyim. Bu yatırım tavsiyesi olmasın. Şu hareket bir gelgeldir. Gelgeldir. Aslında daha fazla düşeceğim ama bu hareket bir gelgel grafiğidir. Yani borsa buradan yükseliyor mu? Yok, buradan tekrar hop diye aşağı verme ihtimalleri şu şeyle oldukça kuvvetli. Şu hoşuma gitmedi. Şu bar hoşuma gitmedi. Mum hoşuma gitmedi. Bir de 2 saatlik hareketli ortalamayı aşmamız. Yani en azından şu 11.252 üzerinde kapatsak veya şu hareketli ortalama üzerinde kapatsak yine mutlu olurum ama yarın izleyip bunları geçip geçmediğimize bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten ne tekniği kaldı, ne temeli kaldı, ne analizi kaldı, ne yatırımı kaldı, ne ucuzluğu kaldı, ne pahalılığı kaldı. Saçma sapan bir şey böyle bakıyorsunuz. Yani bu lafı kullanmak istiyorum ama geri zekalı geri zekalı hisseler 10 milyar TL, 15 milyar TL, 20 milyar TL hacimleri var. Şöyle bakıyorsunuz, rezil rüsva bir durumda yani. Dalga geçiyorlar, alay ediyorlar. Peker gayrimenkul. Ya bir tavana gidiyor. Sonra bir %10. Dün tavandı. Bugün taban oldu. Ondan sonra bugün taban oldu tekrar, sonra %6.6 tabanı bozdular. Tera'da 15 milyar TL'lik bir hacim var. Bu nedir? Bunlar ne, kim bunun? Grafiğe bak. Böyle tuhaf tuhaf şeyler. Yani gitmiş grafik böyle, sonra bir anda 80 derece aşağı doğru inmiş. Yani akıl mantık alacak işler değil. Tehol. Bu Tehol nedir ya? Ben bakıyorum arkadaşlar. Var Tera Yatırım Teknik Holding falan. Acayip acayip, garip garip. Bunlar şey ya, destek factoring. Destek factoring'in değerine bakın ya. 5,5-6 milyar TL'lik bir şey. Piyasa değeri 4,5. En son baktığımda 6,5 milyar dolardı. Bu nedir ya? Factoring dediğiniz nedir biliyor musun? Factoring eskiden mafyaya giderdi insanlar. Ben paramı alamıyorum, git sen paramı al diyen şeyleri resmi hale getirdiler. Factoring denilen iş bunun resmiye dökülmüş halidir. Ben paramı alamıyorum, al sen bu borcu, git sen bunu benim yerime tahsil et dediğim bir işler 4 milyar, 5 milyar, 8 milyar. Öbür tarafta deli gibi işler var. Adamın madeni var, fabrikası var, personeli var, varlıkları var, duranı var, döneni var, uçanı var, kaçanı var. Bakıyorsun 1 milyar dolar. Adam 1 milyar dolar finansman kredisi alıyor. Piyasanın değeri 1 milyar dolar. Adamın stokları, herifin elinde 1 milyar dolarlık stok var. Şirketin değeri 1 milyar dolar. Diyecek başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Allah herkese sabır versin. İyi akşamlar diliyorum.